Her zaman ment diyor, o hadis-i şerif okuyoruz. Bu, bu aslında bir Müslümanın ağzında sakız olması lazım. Men tevâzâ lillah fekad rafaullah. Her kim Allah için tevazu gösterirse Allah onu yükseltir. Kardeşim sen böyle güzel gözükmek için, şirin gözükmek için veyahut da itibarlı gözükmek için koltuklarını kabartarak gezme. Sen öyle şey yapıyorsun ama çok garip, çok böyle komik duruma düşüyorsun. Sen kıymetli, değerli olmak mı istiyorsun? Bunu da bunun için yapmayacaksın. Tevazulu olacaksın. Kendini herkesten küçük göreceksin. Nefsin sana az bir şey, nefis arkadaşlar böyle az bir şey İslam'ı veyahut da ibadeti, dini yaşadığı zaman insan seni şimdi ibadet yaptın ya, adam ibadetten alıkoyamıyor. Oo, bugün şimdi sen teheccüde kalkmışsın, sabah namazı cemaatle, öğle namazı yıkılıyor. Efendim bütün sünnetler, vacipler, müstehaplar, misvak kullandın. Efendim bütün güzellikler yaptın. O gün böyle ondan sonra nefis sana şimdi onları yaptırdı ya, yaparken engel olamadı. Şimdi nefis seni yıkması lazım. Şeytan ne yapacak? Hemen gelip şşt, ya hacı abi harbiden bugün iyiydin ha. Bak bugün de hiç boşluk yok, görüyor musun? Teheccüden başladın, yatsıya kadar müthiş. Efendim böyle abdestini de aldın, kabir nur kıldın. Şimdi abdesti de yatağa giriyor, süpersin be falan. Senin oradan da kalbin bir kaydı mı? Ondan sonra Allah muhafaza o amellerinin sevapları, kıymeti kalmaz. Eksilir yani. Eksilir. Silinir biter demiyorum ben ama hani diyor ya Bayram Hoca az önce bahsettik rahmetli, diyor ki bir insan tarikat dersini yaptı, bitirdi bütün vazifelerini, sokağa çıktı, bir tane diyor kediye kışt dedi, onu korkuttu diyor, bütün diyor o sevabı gitti. Ya bu iş bu kadar hassas.